Efendim Çatalca 22. Erguvan Festivali bugün başlıyor. 7 gün sürecek olan festivalin bu yılki teması ise barış, sevgi ve kardeşlik. CNN Türk muhabiri Ümit Uzun'un yanında da Çatalca Belediye Başkanı Mesut Üner var. Hemen detayları onlardan dinleyeceğiz. Kolaylıklar diliyorum Ümit, söz sende.
Meltem, senin de bahsettiğin gibi Çatalca 22. Erguvan Festivali bugün itibariyle başladı. Festival tam 7 gün sürecek ve birbirinden çeşitli, birbirinden farklı etkinliklere sahne olacak bu festival. Peki ayrıntılar neler? Bunları da Çatalca Belediye Başkanı Mesut Üner var yanımızda. Ondan dinleyeceğiz. O bize anlatacak. Hoş geldiniz yanımıza Sayın Başkan.
Hoş bulduk. Ben öncelikle Çatalca yeşilin, doğanın, mavinin, huzurun olduğu bir ilçe. Ben herkese festivalimize şimdiden hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. 22.sini düzenliyoruz. Bizim dönemimizde, yani 4 yıllıkta ben olduğum dönemde 4 tanesini yaptık. Bugün burada neler yapacağız? İnşallah 7 gün boyunca sanatçılarımızla, yöresel ekiplerimizle, yöresel tatlarımızla farklı bir festival yapıyoruz. Bu festival yalnızca sanatçının olduğu, konserin olduğu bir festival değil. Biz burada daha çok 100 yıllık olan bizim geleneklerimizin bir panayır havasını da estirmek istiyoruz. 180'e yakın çadır standlarımız oluşacak. Burada her türlü çevirmesinden tutun yemesi, içmesi, diğer noktalarda hediyelik eşyaların satımları olan. Bir başka noktada şu var.
7 gün boyunca devam edecek bir etkinlikten bahsediyoruz.
Tabii. Yarışmalarımız olacak. Mesela biz Rumeli göçmenlerin çok olduğu bir ilçeyiz. Burada börek yarışmaları olacak. Aynı zamanda çocuklarımız için emekleme, çocuk emekleme yarışması olacak. Bir başka noktada hayvanseverlerimiz için de en şık pati noktasında kedilerimizi, köpeklerimizi giydiriyorlar. Onların bir yarışması oluyor. Gençlerimizle beraberiz. Onlara sokak basketbolu noktasında güzel bir yarışmalar yapacağız. Ve aynı zamanda Çatalca'nın bir başka güzel biz doğasını da onlara tanıtmak istiyoruz. Belirli günlerde yürüyüşlerimiz olacak, tarihi yerlerimizde spor etkinliklerimiz olacak. Çatalca aslında 100 yıllık Cumhuriyet tarihinde 1924 ile 26 yılları arasında il olan bir ilçemizdi. Ve bu ilçe her şeye layık. İnanın sınırlarımız bugün Kırklareli'de başlıyor. Arnavutköy'e kadar gidiyor. %24'üne tekabül ediyoruz İstanbul'un. Burada aynı zamanda tarım ve hayvancılığın da çok bol olduğu bir ilçeyiz. Biz iç içe olan %24 İstanbul'un dörtte biri demek. Ama etkileşim alanımız o kadar kısa ki herkes birbirini iyi tanıyor. Herkes arkadaş, herkes birbiriyle akraba. Ama şunu da yapıyoruz biz burada. Biz hiç ayrım yapmaksızın Çatalca'yı bir birliktelikte yönetmeye çalışıyoruz. Zaten çıkış mottomuz da birlikte Çatalca'yı.
Evet, sloganınız da o, birlikte Çatalca'yız diye.
Aynen. O mottoyla çıktık.
Festivalin amacı sevgi, saygı, kardeşlik mottosuyla yürümek zaten. Çatalca'yı iyi bir noktada insanlarımıza tanıtmak da istiyoruz. Ben en güzel tarafı şu, ben şunu söylüyorum dışarıda gezdiğimde, bu festival bizim belediyenin festivali değil arkadaşlar, bütün Çatalcalı'nın festivali. Bütün hepiniz gelin, yardım edin, beraber güzelce eğlenelim 7 gün boyunca. Ve insanlarımız gerçekten bakıyorum herkes görev almak için, başkanım ben şurada görev alayım, burada şunda size destek olayım deyip yanlarımızda olmalarından dolayı çok mutluyuz. Onlara hepsine çok çok teşekkür ediyoruz.
Festivalin 30 Ağustos Zafer Bayramı, o da festivale denk geliyor. Onunla ilgili de bir hazırlığınız var.
Tabii tabii. Şimdi zaten her 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda bizim mutlaka bir fener alayımız oluyor, kortej yürüyüşümüz oluyor. Onunla beraber gelip Cumhuriyet Meydanımızda konserlerimiz oluyor. Ve biz 30 Ağustos'u dolu dolu geçiriyoruz zaten. Burası 1912 yılında Balkan Savaşları'nı görmüş bir ilçeyiz biz. O gün burada Balkan Savaşları'nda eğer durdurulmasaydı düşman belki 1915 olmayacak noktadaydı. O yüzden en güzel şekilde hem Cumhuriyetimize hem Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bıraktığı bu güzel yurda hep beraber sahip çıkıyoruz.
Şimdi festivalin ben programına baktığımda gerçekten de birbirinden farklı etkinlikler var. Hayvanlar için de özellikle düşünülmüş olan en şık yarışmamız var. Bebekler için de var. Çocuk, yani 7'den 70'e herkes burada bir parça bulabilecek kendinden, öyle mi?
Tabii tabii öyle. Zaten her gün saat hemen hemen 4'te falan başlıyor. Çocuklarımıza, gençlerimize, kadınlarımıza, yöresel kadınlarımıza inanılmaz derece. Onlar zaten yarışmadan ziyade birlik, beraberlik, sosyal aktivitelik noktasına geliyor. Dediğim gibi herkes iyi tanıyor birbirini ama şu var, İnanın o kadar eğlenceli geçiyor ki festivalimiz. Herkes alışveriş için geliyorlar. Köylerimiz çok uzaklarda olan 50-55 kilometre ötede köyler var. Şimdi düşünebiliyor musunuz? 55 kilometre ötedeki köyün buraya gelip insanlarımızla beraber olması ve arkadaşlarımızla orada buluşuyoruz. Festivali bir sene hariç işte bu pandemiden dolayı yapamamıştık. Hep böyle güzel bir şekilde bizden önceki belediye başkanlarındaki abilerimiz onlar da yaptı. Ondan önceki abilerimiz var, onlar da yaptı. Bak bir şey daha söyleyeyim size. Biz Çatalca'da en güzel yaptığımız projelerden bir tanesini bir dönem önceki Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı rahmetli Cem Kara vefat etti kendisi. Onun ismini verdik. Başka yaptığımız bir yaşam alanına da ondan önceki belediye başkanlığı yapan İsmail Bey vardı. İsmail, o da Anavatan'dan belediye başkanıydı. Onun ismini verdik. Yani buradaki amacımız şu. Bizim kavga etme lüksümüz yok. Biz burada birlik beraberlik içinde Çatalca'yı yönetiyoruz.
O yüzden de mottomuz sevgi, barış ve kardeşlik.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Evet, 22. Çatalca 22. Erguvan Festivali an itibariyle başladı. Birlikte Çatalca'yız mottosuyla devam ediyor. Son olarak şunu hatırlatalım. Bu festivale katılımın 250 bin kişi olması bekleniyor. Bu rakam artabilir de. Sayın Başkan, Çatalca Belediye Başkanı Mesut Üner'den dinledik ayrıntıları, festivale ilişkin detayları ve tekrar sözü size bırakalım.
Efendim kısa bir ara veriyoruz, devam edeceğiz.